Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoyla daha birlikteyiz. Bugün normalde çektiğimiz Rusça dil videolarından farklı bir video çekeceğiz. Bugün sizler için on tane film önerisinde bulunacağım. Neden böyle bir video çekiyoruz? Bizimki, bizim kanalımız bir e, sinema kanalı değil ama bir haftadır e, burada karantinadayız ve karantinada uzatıldı. E, bir haftalığına ilan edilmişti. Bu karantinada Rusya genelinde bir ay kadar uzatıldı. Benim bulunduğum bölgede ise on dokuz Nisan'a kadar uzatıldı. Bir haftadır evden dışarı çıkmadım. Film izledim. E, Rusça çalıştım. Ve dedim ki e, film izlemekte, film seçmekte zorlanmaya başladım. Ve bu yüzden dedim ki ben de böyle bir kendi izlediğim filmlerden, güzel filmlerden bir liste hazırlayayım. Türkiye'deki e, karantinada olan insanlar da film seçmekte zorlanan, zorlanan izleyicilerim varsa onlar da e, buradan film seçebilsinler. Size önereceğim filmler böyle çok popüler Hollywood filmleri olmayacak. Ama güzel, gerçekten güzel filmler. Yani popüler olmayan, birçok kişi tarafından bilinmeyen ama çok güzel filmler olacak. Bu yüzden e, izlemenizi tavsiye ediyorum. E, bir tane yerli film olacak. E, Türk filmi. Diğerleri ise farklı ülkelerin sinemalarından e, güzel filmler şeklinde başlayacağız. onuncu sırada yerli bir filmimiz var. Filmimizin ismi Kader. iki bin altı yılında vizyona girmiş olan bir filmimiz. Yönetmenliğini Zeki Demirkubuz yapıyor. Başrollerde e, Vildan Atasever ve Ufuk Bayraktar var. E, ben ikisinin de oyunculuğunu çok seviyorum. Ufuk Bayraktar'ı birçoğunuz e, Ezel dizisinde Ramiz Karaeski'nin gençliğini canlandıran oyuncu olarak da biliyor olabilirsiniz eğer o diziyi izlediyseniz. Gerçekten güzel bir oyunculuğu var. Film e, hem bir aşk hem de bir dram hikayesi. Ufuk Bayraktar Vildan Atasever'e filmde aşık oluyor ve onun peşinden yaşadıkları, onun için yaptıkları üzerine gelişen bir hikayesi var. Ama klasik bir aşk filmi değil. Filmin içerisinde çok gerçekçi, çok güzel sahneler var. Mutlaka izlemenizi, eğer izlemediyseniz izlemenizi tavsiye ederim. dokuzuncu sıradaki filmimiz Bollywood'dan, Hint sinemasından. Filmin ismi Barfi. iki bin on üç yapımı bir film. E, filmde doğuştan işitme engelli, işitme ve konuşma engelli bir gencin bir aşk hikayesini anlatıyor. Film hem çok e, komik sahnelerle dolu hem de çok duygusal e, sahnelerle dolu. Hint sinemasının güzel eserlerinden birisi. Muhakkak izlemenizi tavsiye ederim. sekizinci sıradaki filmimizin ismi Gözlerindeki Sır. Polisiye bir eser. iki bin on yapımı, Arjantin, İspanya ortak yapımı bir film. Filmin konusu şu: bir kadına tecavüz edip öldürülüyor ve bir dedektif de bu e, suçluyu bulmaya çalışırken başından geçen olaylar vesaire anlatıldığı bir film. E, sürpriz sonlu ve çok akıcı, sürükleyici bir film. Bu tarz polisiye filmleri seviyorsanız muhakkak izlemenizi tavsiye ederim. Klasik polisiye filmlerinden aksine böyle çok fazla aksiyon yok işin içerisinde. Hani e, arabalarla kovalamacalar, silahlarla ateşler falan yok ama film çok sürükleyici konu açısından. Muhakkak izlemenizi tavsiye ederim.
yedinci sırada Rus yapımı bir film var. Filmin ismi Text, iki bin on dokuz yılında vizyona girmiş. Filmi isterseniz Rusçanızı geliştirmek için Rusça da izleyebilirsiniz. Türkçe altyazılı ya da sadece Rusça izleyebilirsiniz. Ee, bu da sizin için böyle bir kendinizi geliştirmek için bunu da deneyebilirsiniz. Filmden biraz bahsedeyim. Çok fazla konusuyla alakalı bilgi vermeyeceğim. Çünkü film, e, çok güzel ve değişik bir film ve size bilgi vererek filmle ilgili ipucu vermek istemiyorum. Sadece şu kadarını söyleyeceğim. Suçsuz yere hapse atılan bir genç var. Bu genç sonra hapisten çık- çıktığında annesi ölüyor ve sonrasında, e, gelişen olaylar, ama film gerçekten çok enteresan, çok değişik bir konusu var. Muhakkak izleyin. Listemizin altıncı sırasında yine İspanya yapımı iki bin on dokuz yılında vizyona girmiş bir filmimiz var. Film konusu çok enteresan. Ee, ben çok beğendim. Ufak beni rahatsız eden bir kısmı var. Çok net mesaj vermeye çalıştığı bir konu olması açısından biraz ufak rahatsız edici ama onun haricinde film çok enteresan. Daha önce izlediğim hiçbir filme benzemiyor. Bir cezaevi var. Söz konusu olan bir cezaevi var. Bu cezaevinde hücreler yukarıdan aşağıya doğru sıralı halde. Ee, her hücrede iki tane mahkum var ve bu mahkumlar arasında geçen enteresan olaylar söz konusu. Muhakkak izlemenizi tavsiye ediyorum. Listenin beşinci sırasında iki bin on dokuz yılında vizyona girmiş olan Güney Kore yapımı bir film var. Filmin ismi Parazit ya da Parazitler. Bu iki şekilde aratırsanız internette bulabilirsiniz. Filmin konusu çok enteresan, çok değişik bir konusu var. İki tane aile var filmde. Ailelerden birisi çok aşırı zengin, nesilden yani atadan gelme bir zenginliği var. Diğer aile ise fakir. Bu fakir aileden bir üye zengin ailenin içerisine dahil oluyor ve sonrasında gelişen olaylar söz konusu. Muhakkak izleyin. Ben beğendim, enteresan bir filmdi. Listemizin dördüncü sırasında iki bin on sekiz yılında vizyona girmiş olan Amerikan yapımı bir film var. Filmin ismi Kayıp Aranıyor. Filmin konusu aslında klasik. Kaybolan bir kız var ve babasının onu araması söz konusu. Fakat filmin çekiliş tarzı çok enteresan. Film, bütün bir film boyunca biz filmi bir bilgisayar ekranından izliyoruz. Kız kayboluyor, babası gerekli yerlere başvuruda bulunuyor. Kız aranırken kızın babası onun bilgisayarını kurcalıyor. Bilgisayarından bir ipucu elde etmeye çalışıyor ve film oradan devam ediyor. Biz bütün filmi bilgisayardan izliyoruz. Çok orijinal, çok değişik bir çekim tarzı ve çok güzel bir film. Muhakkak izleyin. Listemize kayıplarla devam ediyoruz. Üçüncü sırada Kayıp Kız isimli iki bin on dört yılında vizyona girmiş Amerikan yapımı bir film var. Bu filmde bir adamın karısı kayboluyor. Adamın durumdan haberi yok. Karısının nerede olduğundan haberi yok. Fakat süreç içerisinde bu durumdan adam suçlanıyor. Bazı kampanyalar yürütülüyor vesaire. Herkes adamı suçluyor fakat adamın e, karısının nerede olduğuyla ilgili hiçbir fikri yok. Kadının yaşayıp yaşamadığıyla ilgili de hiç kimsenin bir fikri yok. Sürpriz sonlu, sürükleyici, çok güzel bir film. Muhakkak izlemenizi tavsiye ediyorum.
Listenin ikinci ve birinci sırasını Hindistan filmlerine ayırdım. İkinci sırada e, P K isimli filmimiz var. Amir Khan'ın filmi. Birçoğunuz Amir Khan'ı biliyorsunuzdur diye tahmin ediyorum. Fakat bu filmini izleyip izlemediğiniz konusunda çok emin değilim. Çok popüler bir film olmadığını düşünüyorum. Çünkü içerisinde, filmin içerisinde din eleştirisi, bütün dinlere yönelik bir eleştiri söz konusu olduğu için çok fazla Türkiye'de ve diğer ülkelerde çok fazla yayıl, yaygın şekilde vizyona girmedi. Bu nedenle bilmiyor, bilmiyor olabilirsiniz. Fakat film çok güzel. Amir Khan bir uzaylıyı canlandırıyor. Uzaydan geliyor dünyaya, dünyayı tanımak için. Fakat geri dönüş için kendisine gerekli olan madalyonunu kaybediyor. Bu yüzden geri dönüş yapamıyor. Bu madalyonu dünyada ararken de başına gelen olaylar anlatılıyor. Din, dünyadaki dinlerle, bütün dinlerle tanışıyor ve bu dinlerle arasında geçen diyaloglar söz konusu filmin içerisinde. Komedi var, düşündürücü olaylar çok fazla var. Romantizm var. Muhakkak izleyin, çok beğeneceksiniz. Listemizin birinci sırasındaki film Benim Adım Khan. Bu film de yine Bollywood sinemasından, Hindistan'dan bir film. Filmin temel anlatmak istediği konu on bir Eylül saldırılarından sonra Amerika'nın ve Batı'nın Doğu kültürüne ve Müslümanlara karşı olan ön yargılarıyla ilgili bir film anlatılıyor. Filmde başrol oyuncumuz Hindistan asıllı bir Müslüman. Bu başrol oyuncumuzun başından geçen olaylar ve onun kendisini anlatma çabasıyla ilgili bir film. Sürükleyici, enteresan, zaman zaman duygusal, güzel bir film. Ee, izleyin, beğeneceksiniz. Evet arkadaşlar, sizlere öne-, önerebileceğim filmler, önereceğim filmler bunlar. Ben bir profesyonel değilim. Bu bizim kanalım da benim bir sinema kanalı değil ama, e, film konusunda kendime güveniyorum, film zevki konusunda. Önerdiğim, yani şu zamana kadar kime herhangi bir film önerdiysem bu filmi izle beğenirsin dediysem genelde beğenildi. E, film seçmek konusunda iyiyim. Çok fazla film izlediğim için bir, e, film, e, zevkim iyi diye düşünüyorum. Sizler için de karantina zamanlarında vakit geçirmeniz açısından güzel bir liste hazırlamış olduk. Şimdi ben de, e, yeni filmler izlemek istiyorum. Yeni filmler arıyorum. Siz de bana tavsiyede bulunursanız, e, önce filmleri izleyin. Filmleri izledikten sonra bunlara benzer filmlerde tavsiyelerde bulunursanız, e, daha iyi olur. Böylece hani benim zevkimi de anlamış olursunuz. Ne tarz filmleri seviyorum. Siz de ben de şu filmi izlemiştim, bu da senin, e, izleyebileceğin, sevebileceğin bir film diye bildiğiniz bir film varsa onları yorumlarda yazarsınız. Ben de film bulmakta zorlanıyorum çünkü. Sonraki videolarda görüşene kadar kendinize iyi bakın. Ee, Rusça ile ilgili ders videoları da gelmeye devam edecek. Ee, son haftada böyle bir video çekmedim. Ee, hem bin abone videosu çektik hem de karantina ile ilgili bir video çekmiştik. Şimdi filmle ilgili bir video çektik ama hemen arkasından da Rusça derslerle ilgili, fiillerle ilgili videolar gelmeye devam edecek. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıklı kalın. Paka paka.